Scott Redding, Ducati'nin tün Dünya Superbike pistlerinde tutarlı bir performans gösterememesinin, Kawasaki Z X on R R'a kıyasla motosikletin arak tarafında yaşadıkları yol tutuş eksikliğiyle ilgili olduğunu düşünüyor. Kawasaki iki bin on beşten bu yana Dünya Superbike Şampiyonası'nda şampiyonluğu kimseye bırakmadı ve Jonathan Rea da arka arkaya altı şampiyonluk almayı başardı. Ducati, iki yıl önce Panigale V dört R'ın tanıtılmasından bu yana Kawasaki ile olan farkı önemli oranda kapattı ve iki bin yirmide üreticiler şampiyonluğunu kazanabilecek noktaya geldi. Fakat hem Redding hem de selefi Alvaro Bautista, altı kez dünya şampiyonu Rea'yı tahtından indirebilecek bir seviyeye çıkamadılar. Yeni sezonunun ilk iki yarışında bu durum daha da belirgindi ve Redding, Aragon'daki ilk iki yarışta podyuma çıkamazken, Kawasaki peş peşe dubleler yaptı. Estoril'de ise Ducati nispeten daha iyi göründü. Ducati'nin performansının neden yarıştan yarışa dalgalandığı sorusuna yanıt veren Redding, bunun arka yol tutuş eksikliğiyle ilgili olduğunu söyledi. Redding, temelde arka yol tutuş motosikletimizde büyük bir rol oynuyor gibi görünüyor. Eğer arka yol tutuşunuz yoksa her yerde, frenlemede, viraj girişinde ve çıkışında büyük zorluk yaşıyorsunuz. Diğer üreticilere baktığınızda arka yol tutuş eksikliği belki de onları sadece çıkışta engelliyor. Motosikleti hala durdurabiliyorlar ve çizgiyi yakalayabiliyorlar. En büyük sıkıntı çizgiyi tutturabilmek adına motosikleti durduramıyor olmamız ve bu da bizi çıkışta mahvediyor. Bir sorundan yola çıkarak üç problem oluşuyor. Her şey iyi gittiği zaman oldukça iyi çalışıyor. Olmadığı zaman ise daha zor ve bu muhtemelen bizim zayıf noktamız bu. Sürekli tutarlı olma konusunda daha fazla mücadele ettiğimiz yerin orası olduğunu biliyorum, dedi. Markanın MotoGP motosikletleriyle yakından bağlantısı olan Panigale V R dört daha geleneksel motorların aksine bir V dört motora sahip ve gridde buna sahip tek motosiklet. Redding, Kawasaki'nin çalışan bir paketi var ve bu yüzden herhangi bir şeyi değiştirmiyorlar. Bu nedenle genellikle her şeyi çok benzer tutuyorlar. Kazanabileceklerini biliyorlar, ertesi sezon hız avantajları olacağını biliyorlar. Ellerinde bir altın var ve daha büyük altın alıp alamayacaklarını görmek için ceplerindeki altınları boşaltmayacaklar. Bu nedenle aynı yönde kalıyorlar ve her zaman tutarlılar, dedi.